2, 3.
Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey göstereceğim size. Burası bir giriş kapısı. Burası evin balkonu. Evin bir girişi daha var. Şurası. Güvenli gerçi, hiç kimseye bir zararı yok ama ilk defa gördüğüm bir şey olduğu için söylüyorum. Burası 2018 yapımı 100 metrekare bir daire. Fiyatı 175 bin euro. Gelin. Mutfak bölümü. Elektrik olmadığı için biraz karanlıktan hayal gücünüzü de çalıştıracaksınız. Burası büyük bir mutfak alanı. Kapıyla kapatılabilir alçıpanla. Burası büyük bir oturma odası. Gelin. Klimaları her şeyi dahil. Burası kiralansaydı 800-850 alırdı. Sahile yakın bir yerde. Patra'nın sahile yakın bir yerinde. 2018. Dediğim gibi yeni daire çok fazla yok. Yenileri de göstermeye çalışıyorum. Eskileri de görün, yenileri de görün. Sürekli Patra, Atina durmadı. Atina'yı da devam ettiriyoruz. Ama burası daha mantıklı. Yani eğer Yunanistan'a gelmeyeceksiniz, Yunanistan'da oturmayacaksınız, sadece kira getirisiyle alakalı bir düşünceniz varsa bana göre Patra çok çok daha mantıklı ki Patra Pire'ye 10 çeker. 10 çeker. Gelin. Herkes Pire, Pire diye tutturuyor. Doğrusunu söyleyeyim. Yani benim YouTube geçmişimi bilenler beni de bilirler. Yani geldikleri zaman farklı bir adam değilim. Milletin kazıklanması, biz Allah şükür para kazanıyoruz. Ama milletin kazıklanması da benim çok hoşuma giden bir şey değil. Çünkü ben de yabancı olarak geldim buraya. Tamam Yunanca biliyordum, tamam Costa, tamam bir birlik vardı, bir birliktelik vardı, bir düşünce vardı ama yeni gelen insanların da kazıklanmaması lazım. Çünkü kazıklanan insan ben hata yaptım demiyor. Pazarı kötülemeye başlıyor. Bu da benim çok istediğim bir şey değil. Dürüst de bulmuyorum. Gelin. Burası bir oda. Çok büyük bir oda değil. Dolapları var, göstereyim. Şöyle basmatik. Işık led koymamışlar. Çok fantastik. Bir arkada bir balkon var. Gelin. Şurası banyo. Şaşırdım. Burası ana banyo. Işık yok, kusura bakmayın. Burası da ziyaretçi banyosu. Burası bir yatak odası daha. Şimdi burada iki tane yatak odası var. Eğer olur da burada düşünce öğrenciye kiralamaksa dolabı açayım.
Temiz bir ev yani, hemen kiralayabileceğiniz tarzda bir ev burası. Gelin. Şimdi eğer öğrenciye kiralamak maksadıyla detaycı bir kameramanınız var, müşteriniz. Gelin. Şimdi eğer burasının öğrenciye kiralanma durumu olursa, yani amaç buysa, ışığı da kaybedecek şekilde, ya ışığı kaybedersin ama şuraya bir oda yapabilirsin. Burası da çok büyük bir mutfak, oturum, ortak alan olur. 3 tane öğrenci gelse 400 Euro'dan kiraya verse 1200. Normalde 800'e kiralanır. Durum bu. 2018 olması açısından bence enteresan. Birinci katta bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.